Evet arkadaşlar, e, bu dersimize hoş geldiniz. Bu derste e, önceki birkaç adımda e, birkaç e, basit RESTful servisi oluşturduk. Birkaç resource'umuzu geri döndürdük. E, böylece basit servislerden bilgi alma yapısı oluşturmuş olduk. E, yani top, aslında tüm yaptığımız e, get mapping'i kullanmaktı. E, şimdi e, post adlı bir yapıya giriyoruz. E, post'u ne için kullanırız? E, post'u tipik e, olarak bir şeyler oluşturmak için kullanırız. Bu adımda e, yeni bir kullanıcı oluşturacağız. Yani yeni bir kullanıcı e, yaratmak ve oluşturmak istiyoruz. E, belirli bir U R L'de bir post request oluşturmak istiyoruz. E, oraya gitmeden önce ama isterseniz gelin get isteğiyle ile daha önce ne yaptığımıza hızlıca bir e, göz atalım. E, bizim e, şöyle hatırlayacağınız üzere e, bir e, user'ımız vardı. Veya az önce ekranda olduğu gibi bir I D belirterek e, e, JSON yapısı alıyorduk. E, arkadaşlar e, bu sayfayı Chrome'da incelediğimizde network'e gelirseniz mesela şuraya istek atalım. User birdi. Okey. Mesela baktığımızda e, bize burada e, bazı değerlerin e, geldiğini göreceksiniz. E, header'ımıza gidelim. E, mesela burada e, header'ımızda e, zaten genel olarak e, göreceğimiz şeylerden biri status kodumuz e, iki yüz geliyor. E, burada e, yapımızın herhangi bir hatayla karşılaşmadığını e, görüyoruz. E, aslında e, geri aldığımızda, geri alma yöntemlerinde herhangi bir şey döndüğümüzde e, yaptığımız şey iki yüz durumlu bir e, yanıt geldiğini e, her isteğimizde görürüz. Bu bizim beklenen durumumuzdur. E, Spring M V C e, Framework'ün default olarak da yaptığı iş budur. Uygun. Ancak e, bunun üstünde niye bu kadar durdum? <laughs> Tabii ki de yeşili gördüğünüzde e, bunu böyle alacağını siz de biliyorum. Hani siz de bildiğinizi biliyorum ama e, bunu şunun için üstünde durdum. E, ancak bir post servisleri hakkında konuşacağımızda daha spesifik olmamız gerekiyor. Yani sadece iki yüzü, sadece yeşili e, gördüğümüzde bu bizim yeter, için yeterli olmuyor. E, created adlı bir e, durum kodu e, döndürmesini istiyoruz ve bekliyoruz. E, isterseniz gelin hızlı bir genel bakış yapalım. E, kullanıcının e, detaylarını girdisini almak istiyoruz. E, yani e, bunun girişi kullanıcının detayları olacak. Gelin isterseniz e, metodumuzu e, birlikte bir yandan e, yazmaya başlayalım arkadaşlar. E, şöyle geliyorum. Ne dedik? E, biz bir inputumuz olacak dedik. E, details of users, yani kullanıcının bilgileri. Bir de çıktımız olsun istiyoruz dedik. iki yüzün üstüne hatta basa basa durduk. iki yüz şeklinde değil, e, bir created yapı, yani created durum kodunu döndürmesini ve e, aslında bir de biz e, sonradan tabii bunu işleyeceğiz. E, bir e, bu lokasyonu nereye kaydettiğini görmek istediğimiz bir e, U R L yapısı e, dönmesini bekliyorum bu arkadaşlar.
E, şimdilik e, burada e, output'lar için endişelenmeyelim. E, input'lara odaklanalım. E, gelin hatta bu yukarıda yorum satırı olarak belirlediğimiz e, maddelerimizi bir koda dönüştürelim. E, şimdi ilk olarak e, bir e, public void e, metot tanımlayacağım. E, şimdilik void yapıyorum. E, output'u biraz sonra değiştireceğimiz için e, sonra yapı, hangi yapı gerekiyorsa o modeli döneriz. E, buna e, create, e, create user e, metodun ismini vereceğim. E, ama mesele şu ki bu kullanıcı post mapping yapma, yapılmalı. E, o yüzden e, şurada get mapping değil. Hatta gelin şöyle bir copy paste yapalım. E, post mapping e, yoluyla gidecek. E, çünkü bu bir e, post mapping e, kabul edecek arkadaşlar. Şöyle yaparsam herhangi bir sıkıntı olmayacak. E, hatta şurada path de belirtmeme gerek yok. E, hatadan dolayı e, bu az önce eklediğimizde e, gelmişti. Bunu peki neden post mapping olarak yaptık? E, bakın burada e, ilk derste işleyeceğimizde create a user yaptığımızda post'ta e, gönderilen bir user isteği olduğunu belirtmemiz e, gerektiğini söylemiştik. E, peki bu bir metod oluşturduk. E, bizim bir servisimiz vardı. Hatırlayacağınız üzere user servis. User servise e, bir save yapmamız gerekiyor. User'ı save etmemiz gerekiyor. Peki user'ımız nereden gelecek? Bizim e, aslında U R L'imizden gelecek. Tamam, user'ı alalım. Peki user'ı alalım ama e, burada request e, body'den e, almamız gerektiğinde ayrıyetten belirtmemiz gerekiyor. Böyle yaparsak yiyecek mi? Evet, yiyecek. Çok güzel. Şimdi e, belirli bir kullanıcı istek yaptığımda e, yanıt e, bildiğiniz üzere e, get'te bize bir e, JSON yapısında geri geliyor. E, bu yüzden de bir kullanıcı oluşturmak istediğimde de e, aynı isteği kullanıyorum aslında. Aynı U R L'i kullanmak istiyorum. E, ama şimdi burada e, I D vermek istemiyorum. E, yani şöyle biz şöyle aslında burada demek istediğim şu. Aynı U R L'i kullanıyoruz. E, şöyle ekstra bir I D yazmak istemiyorum oluşturduğum e, U R L'e. E, çünkü I D backend tarafında atanması gereken bir şey. E, böylece I D backend'den atanmasına izin vereceğim için bizim göndereceğimiz şey isim ve sadece doğum tarihi olacak. Yani bu bir kullanıcıyı oluşturmak için göndermek istediğimiz türden bir istek. E, bunu post request'imiz, post request'imizin bir parçası olarak göndermemiz gerekiyor. Yapmak isteyeceğimiz şey gövdeye bu şekilde bir istek aldığımızda bunu bir kullanıcı ile eşleştirmemiz gerekecek. E, yani bu metodumuz için e, girdi bir kullanıcı nesnesidir. Yani bunu bir kullanıcıyla eşlemek istiyorum ve e, şimdi eşlemeyi de söylememiz gerekiyor. E, bunu peki nasıl yaparım? E, gördüğünüz üzere ekranda e, request body'miz var. Yani bu e, isteğimizin gövdesini e, bizim e, eşleştirmemizi e, Spring yardımıyla sağlayacak bir anotasyonumuz var. E, yazdığımız bir e, bir parametre request body koyduğumda olacak olan isteğin gövdesine ileteceğim her şey bu parametre ile eşlenecek. Mesela Bizim ekranda gördüğümüz Çağkan'ı name olarak geçiyorum. Yani burada name olarak eşlenir. Veya burada bir doğum tarihiyle doğum tarihi geçiyorum. O zaman burada da doğum tarihiyle eşlenir. Doğum tarihi, <laughs> tarih, doğum tarihi. Yani burada e, eşleşmeyi bizim aslında request e, body'miz e, az sonra yazacağımız, göndereceğimiz istekte birbirini karşılaştırması için, yani eşlemesi için buna ihtiyacımız duyduğu için request body yapıyoruz. Aslında burada eşlemek kalıbını maplemek olarak düşünebilirsiniz. Zaten Türkçe çevirdiğimizde eşlemek olarak geliyor. Biz burada mapleme yardımını request body anotasyonu sağlayarak yapıyoruz. Yani servisin basit bir yöntemi var. Bu request body yardımıyla service nokta save e, kullanıcımızı gönderiyoruz. Ee, kullanıcıyı kaydettik. E, şimdilik buna sadece service user diyelim. E, herhangi bir e, atama yapalım mı? Void deniyoruz ama isterseniz onu da şimdi e, unutmadan yapalım. Bize burada ne dönecekti arkadaşımız? User dönecekti. User ataması yapmıştık. E, gelin bakalım. Bize kızacak çünkü baba burada iki tane user var. O zaman diyelim ki kaydedilmiş user olsun. Elimizde bu şimdilik dursun. Tamam, süper. Şimdi e, biz burada ne yaptık arkadaşlar? E, ilk önce post olarak göndereceğimizi söyledik. Slash users e, U R L'ine istek atacağımızı söyledik. Bir kullanıcıdan bir user body'si beklediğimizi söyledik. Ve bu body'yi de e, Spring'in bize sağladığı anotasyonlardan request body kullanarak e, yardım alacağımı söyledim. E, maplemeyi eşleştirmesi için e, biz e, parametremize user tanımlarken başına request body tanımladık ve dedik ki bizim save user adlı kaydetmemizi sağlayacak bir metodumuz var. Buraya da user'ımızı gönderiyoruz dedik. Tamam. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. İsterseniz e, şimdi devam edelim ve bunu test edelim. Bunu nasıl yapacağız peki? Hani post mapping'i nasıl uygulayacağız? Şimdi eğer U R L'e ben yazarsam, tamam, users yazdığımda herhangi bir şey olmayacak. Çünkü bizim burada e, get metodumuzu tanımladık. E, herhangi bir istek olmayacak. Bu bizim al isteğimiz, get isteğimiz olacak. Nasıl gönderi, yani post isteği gönderirim? E, bir post isteği gönderebilmem için, gönderebilmemiz için sahip olmamız gereken e, basit bir REST client'ımız var. Bunu aslında e, komut satırında da yapabiliriz. Ama bir REST client kullanalım. E, kullanacağımız REST client da get postman. E, yani uygulamamızın ismi e, Postman. Hatta Google'a get postman yazarsanız arkadaşlar ilk e, satırda e, bizim bu Postman isteğimiz, e, yani Postman uygulamamız gelecek. Get postman nokta com'a giderseniz e, Postman uygulamasını indirebilmeniz gerekiyor. E, hatta bunun U R L'i değişmiş. E, normalde Postman'di. Büyük ihtimal aynen. Zaten aynı yere e, gidiyor. Benim aklımda da zaman zamanda öyle kalmış ama uygulama U R L'i Postman'e çevirmişler. E, burada Postman uygulamasını indirebilmeniz gerekiyor. Postman e, kurmanın diğer e, yolda e, Chrome'a eklenti olarak da ekleyebilirsiniz. E, Postman Google'a aslında e, Postman Chrome eklentisi yazarsanız veya a, plugin'i Zaten az geldiğini görmüştüm. E, burada da aslında e, eklentiyi e, Chrome'unuza kurabilirsiniz. Postman gerçekten e, harika bir REST plugin'dir. Bunu unutmamak gerekiyor. E, RESTful servisini geliştirirken ihtiyaç duyacağınız tüm özelliklere sahiptir. Bir Postman başladığında e, göreceğiniz e, ekranda aslında şudur. E, ekranı biraz büyüteyim. Göreceğiniz ekranda budur. Şimdi isterseniz gelin. E, ben zaten ekranda yaptım ama sizinle de birlikte yapalım. E, bir get isteğimizi göndermekle başlayalım. E, biz ilk önce buradan e, get e, metodu yöntemimizi seçiyoruz. U R L'imi belirttim. E, users olduğunu belirttim. Send dediğimde bizim ekranda gördüğümüz e, JSON yapısında gelen e, kullanıcı bilgilerinin bu aşağıda da gördüğümüzü göreceksiniz. Peki. Şimdi bizim e, ana konumuza gelelim. Hatta ana konumuza gelmeden istiyorsanız bu tür örnekleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç yazdığınızda hepsinin geleceğini göreceksiniz. Tamam. Şimdi e, ilk kullanıcı e, niye aldım? Yani <laughs> ilk kullanıcıyı niye aldım diye e, aslında düşünmeyin. Herhangi bir kullanıcıyı alabilirsiniz. Ya arkadaşlar, bunu e, belirtmemin sebebi şundan oluyor genellikle. Başka eğitim verdim arkadaşlarda da genellikle hocam niye biri alıyoruz, niye iki almıyoruz, niye biri alıyoruz, niye üç almıyoruz gibi sorular oluyor. Şu an herhangi bir farazi bir e, kullanıcıyı aldığımı özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi e, bizim e, bir kullanıcı yapımız var. Bir body, pardon, bir JSON yapımız var. Bize bir üç adet bilgi gönderdi. Post isteği gönderebileceğiniz gibi alma istekleri de gönderebilirsiniz. Bizim şu an zaten gönderdiğimiz istekler get istekleri, yani alma istekleri. Ee, şimdi burada bizim ihtiyacımız olan e, bir yapı var. E, bu yapı e, I D almayacağız. Sadece name ve birth date alacağız. Aslında bizim e, response body'mizi kopyalıyoruz. Bize bir örnek teşkil etmesi için bunu kopyalıyorum. E, şöyle yapacağım. Burada biri sileceğim. Post'u alacağım. E, ve yukarıdan body'yi seçip e, herhangi bir e, raw'a seçiyorum burada. E, body'mi copy, copy paste yapıyorum. E, text yerine de e, bu göndermemiz gereken şey e, burada söylememiz de gerekiyor. Text göndermeyeceğim. JSON yapısı göndereceğimi söylüyorum. E, bu nedenle gövde JSON uygulamasını içerir. Body'de ne gönderirsek arka metodumuzda da onunla eşleşmesini bekliyorum. U R L'imizi değiştirdik. E, tabii ki de I D göndermeyeceğimi söylemiştim. I D siliyorum. Ben burada kimi göndereyim? Mehmet diye birini göndereyim. Mehmet'in de yaşı e, atıyorum kaç olsun? iki bin bir olsun. iki bin bir yılına e, doğmuş bir Mehmet'i gönderiyorum. Şimdi buna istek attığımda bakalım neler olacak. E, istek attığımda Ee, ha, bizim şu an iki, e, isteğimiz karşı tarafa gitti e, ve e, aslında e, created olduğunu, yani yüklendiğini, e, aklıma gelmedi, eklendiğini, yani bizim o array listemize gitmiş olmasını bekliyorum. İsterseniz gelin e, şu isteği şöyle attığımızda dördüncü sırada Mehmet'in de geldiğini göreceksiniz. Ben aranızdan bazı arkadaşlarım bu işlemi yaparken e, şurada beş yüz hatası alabileceklerini tahmin ediyorum. E, ve hatta e, hatalı mesajlarında şunu dediğinde tahmin ediyorum. Varsayılan kurucu gibi yaratıcıların bulunmadığını söylüyor. Yani default constructor'larının bulunmadığı hatasını alabileceğinizi hesaba katıyorum, versiyon kaynaklanmasından dolayı. Eğer böyle bir beş yüz hatası alırsanız arkadaşlar yapacağınız çok e, adım basit. E, kodunuza geleceksiniz. E, user sınıfınıza geleceksiniz. Burada e, biz e, default olarak aslında eşleşmesi için e, birkaç tane e, şeyler yaptık. E, constructor tanımladık. Siz de gelip buraya default bir constructor tanımlayacaksınız. Bu hatayı bu şekilde handle edebilirsiniz. Tamamdır. E, bu derste yaptığımız şey e, bir postu, yani gönderiyi kabul etmek için bir basit bir resource oluşturduk. Postman aracılığı, aracılığıyla bir post göndermek için tüm yapmamız gereken posta gitmek, U R L'i slash users olarak ayarlamaktı. Ve isteğin gövdesini kullanmak, e, istediğimiz içeriği yazdık ve bunu yaptık. E, application JSON'ı yazdık ve ona bir e, istek gönderdik. Geri gelen durumun başarılı olduğunu gördük. Eğer burada e, H T T P standartlarına uymak isteseydik created e, durum, durumuyla yanıt vermemiz gerekirdi. Az önce hatta ben açıklama yaparken burada e, kitlenmemin asıl sebebi şuydu. Burada biz created bir dönüş almadık. Biz burada iki yüz bir dönüş aldık. Biz burada created bir dönüş bekliyoruz. Yani durumu iki yüz bir olan bir dönüş bekliyoruz. Şimdi elimizde bir user oluşturmaya başaran bir metodumuz oluşturduk. Fakat dediğim gibi e, oluşturulan kullanıcının I D'sinin ne olduğu hakkında hiçbir bilgisi olmadığı için bunu bize geri döndüremiyor. Kullanıcının I D'si on mu, yirmi beş mi, dört mü? Yani yeni oluşturan kullanıcının I D'sini geri vermediğimiz için bilmiyorlar. Bir sonraki derste e, bunu düzelteceğimiz iki şeyler bunlar olacak. Bir sonraki derse göre görüşmek üzere arkadaşlar.